Buyurun, sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü ile ilgili konuşmanızı alacağız.
Evet.
Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkanı olarak da.
Ee, Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkanı olarak mı e, söyleyeyim, bir kadın olarak mı söyleyeyim?
Bence bugün kadın olarak konuşalım.
Kadın olarak söyleyeyim.
Karşılıklı konuşalım hatta.
Şimdi bir başkanlık e, sıfatıyla konuşmak istemiyorum. sekiz Mart, şimdi tarihsel olarak onu anlatmaya hiç gerek yok. Bu bir eşit işe eşit ücret veya her alanda eşit kadının olması bağlamında bir mücadele günü olarak düşünüyorum ben. sekiz Mart anılmalı, kutlanmalı değil. Kutlanacak bir şey varsa adil, eşitlikçi bir düzen içinde kadının söz sahibi olduğu bir toplumda olmayı yeğlerim. O zaman kutlarım. sekiz Mart şöyle diyelim, bir güne indirgemesek mi acaba? Her gün için, kadınlar için her gün olmalı. Yani bu toplumsal cinsiyet eşitliğinin tamamen uygulandığı, hem siyasi, hem ekonomik, hem sosyal alanda bir birey olarak kadının yer aldığı bir düzen içinde. O zaman her gün Kadınlar Günü diye düşünmek gerekir.
O zaman bir güne indirgemeyeceğiz. O zaman bir kadın olarak soruyorum. Kadın olmak, Türkiye'de kadın olmak nasıl bir duygu?
Evet. Türkiye'de kadın olmak <laughs> güzel. Ben kadın olduğum için çok mutluyum. Yani kadın zaten doğuştan mücadeleci ve üretken ve doğurgan. Bu nedenle de yani eğitimin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani eğitimli bir kadın, eğitimli bir toplum çok daha güzel olur. E, Türkiye'de tabii ki kazanılmış haklar var, çok güzel. Bunları ne kadar kullanabiliyoruz, ne kadar yerinde uygulayabiliyoruz. Sözde kalıyor. Yani kutlanıyor, tamam sekiz Mart kutlanıyor, yani Kadınlar Günü kutlanıyor ama hep sözde. Kadınlar seçmen olarak daha çok <laughs> yer alıyorlar. Yani kadın olmak Türkiye'de tabii ki bir e, Orta Doğu ülkeleri arasında bir nebze daha ileride e, ama çok daha ileride olabilirdi. Çünkü kazanılmış çok güzel haklar var. Bunları şimdi şimdi tartışmaya açıyorlar. Medeni kanun olsun, altı bin iki yüz seksen dört sayılı kadını koruma altına alan kanunlar yeterince kullanılmıyor, hiç kullanılmayabiliyor da zaman zaman. İstanbul Sözleşmesi özellikle kadına yönelik şiddet, yani bunlar düşündürüyor. Bireysel olarak düşününce ben rahatım deyip geriye çekilemiyorsunuz. Çünkü görüyorsunuz yani günde sekiz kadın öldürülüyor bu ülkede. Yani bu Türkiye'de tamam mutluyum, kadın olarak mutlu yaşıyorum Diyemiyorsunuz. Yani bir vardır tabii ki istisnalar. Eğitimlidir, rahat yaşıyordur hem sosyal anlamda hem ekonomik anlamda hem eğitim anlamında ama biz bunlarla yetinemeyiz. Toplumun tamamının eğitilmesi lazım. O nedenle eğitim önemli. Kazanılmış haklara sahip çıkılması çok çok önemli. Kadın platformları çalışıyor, mücadele ediyor. Biz onlara destek olmalıyız. Yani kadın meclisleri, yani evdeki emekçi kadınlar, görünmeyen emekçi kadınların da söz hakkı olması gerekiyor. Bunların da biz sözcüsü olmak durumundayız. Kayıt dışı çalışan birçok kadın var. Bunların da sesi olmak zorundayız. Yani bunun sorumluluğunun farkındayız biz kadın meclisi olarak da, bireysel olarak da farkında olalım lütfen.
Peki Kadın Meclisi bununla ilgili çalışmalar yapıyor mu hocam?
Evet, yapıyoruz.
Ne tarz çalışmalar yürütüyorsunuz? Mesela geçenlerde, geçenlerde dedim bayağı bir zaman oldu. Bir mektup çalışması olmuştu yirmi beş Kasım'da. yirmi beş Kasım.
Evet, kadına yönelik şiddetle mücadele günü.
Evet. O mektuplardan neler çıktı? Çok merak ediyorum ben.
O, o mektuplardan çok kayda değer bir şey çıktı diyemiyorum ne yazık ki. Gerçi birçok dilde de yazılmış mektuplar var. Onları çevirmesini henüz yapamadık da yoldan geçen halktan kişiler, burada biliyorsunuz göçmen ağırlıklı da, mülteci ağırlıklı da bir toplum var Yalova'da. Genel anlamda tabii ki şiddete karşı olduklarını söylüyorlar ama şu olsun bu olsun bağlamında çok da ses çıkaramadıklarını gördük maalesef. Kadın öyle işte annedir, cennet ayaklarının altındadır, işte kadına el kalkmaz falan. Bunlar yani sadece lafta kalan şeyler oluyor. Genelde de kadınlar yazdı. Erkeklerden de yazanlar oldu tabii ki. Bazıları da hatta erkeğe şiddete hayır diyenler de çıktı. <laughs> Onlar da herhalde işin gırgırındaydı çünkü kendileri çok rahat o konuda.
Yani aslında birazcık baktığımızda kültürel normda kadın ikinci plana atılmaya devam ediyor diyoruz hocam.
Evet, bizim hatamız mı? Değil aslında. Tamamen kadın cinayetleri ya da kadına olan şiddet tamamen politik buluyorum ben. Yani politikaların değişmesi lazım.
Cemal Süreyya'nın çok güzel bir şiiri vardır. Hani ataerkil bir toplumuz, bu kaçınılmaz bir kuş zaten. Başlangıç ya da son gibi aslında coğrafyamızda. Sevişti bir bakire bakire, erkeğe milli dediler, kadına fahişe.
Yani, evet.
Aslında bu zihniyet o kadar çok güzel özetliyor ki şu özellikle cinsiyetçilik ortadan kalkıyor.
Evet, evet. Yani kadını cinsiyetçi gözle bakmayıp birey olarak, bir insan olarak görülse e, çok daha güzel olacak.
Evet.
Ama bu tabii ki bu böyle geldi böyle gidiyor diye bir şey yok. Yani ilkel to, e, komünel toplumdan avcı toplayıcı e, <laughs> toplumlara gidersek orada öyle bir şey yoktu. Bu bir işte diyorum ya politik yani. Yani bir sisteme giriliyor, bir düzen kuruluyor, bir devletleşiyor e, ve e, tabii ki güç kimdeyse güçsüzleri Eziyor.
Aslında Türk toplumunun, Türk toplumunun özüne baktığınızda kadına çok fazla değer veriyor.
Ö- Evet.
Kadın,
Aslında özümüze mi dönsek acaba diyorum ben. Yani tabii ki kadın, Türk kadını at biniyor, savaşa gidiyor, eşiyle beraber, erkeğiyle beraber.
evet. Devlet yönetiyor.
Hatta evet, eş zamanlı yani birlikte yönetiyorlar. Han, hanım birlikte yönetiyorlar. Bence özümüze dönsek daha iyi olur. Ama işte diyorum ya, bunlar tamamen politik şeyler.
Ya ben normalde milli İslamiyet'in gelmesiyle birlikte maalesef o kültür, Arap kültürü de kültürümüze geliyor ve kadın artık ikinci plana atılmaya başlanıyor.
Evet. Evet.
Hani bununla bağlantılı olarak aslında biz pozitif ayrımcılık yapıyoruz kadınlara. Aslında burada kendi içimizde kendimizi de ayrıştırıyoruz bir nevi. Pozitif ayrımcılık yaparak aslında kendi ayağımızı sıkıyor gibi bir şey oluyoruz.
Hı hı.
Ben şunu merak ediyorum. Acaba toplumu cinsiyetsizleştirmek mi gerekir bu makamlar konusunda? Bununla ilgili bir çalışma yürütülebilir mi kadın meclisi olarak? Hani toplumu cinsiyetsizleştirmek, ataerkil zihniyetinden çıkarmak babında.
Evet.
Bununla ilgili düşünceniz var mı? Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ee, ne kadar güzel olurdu. Yani sırf insan olarak baksak, cinsiyetsizleştirsek sizin deyiminizle ne kadar güzel olurdu.
Evet.
Ama bunun için bir planınız var mı bilmiyorum. Benim aklıma çok <laughs> takılıyor. Yani güzel bir soru. İşte diyorum ya, işin özü bu. İnsan olarak işte ilkel, ilkel toplumlara mı dönsek acaba? O zaman bir cinsiyet şöyle insan olarak bakılıyordu. Sen erkeksin ben kadınım diye bakılmıyordu belki.
O yüzden
Dinsel bakarsan da Adem'le Havva olayından. Yani eşit
yani şöyle de bir yanlış anlaşılma da var tabii. Ee, bazı inanışlarda şey geçiyor işte kadın erkeğin yedinci, yedinci bir de şey sayı da veriyorlar.
erkeğin kaburgası. Ha.
Yedinci kaburgasından yapılmıştır tarzı.
Hmm. E, o öyle dogmatik düşünürseniz farklı.
Tabii böyle bir şey yok.
Tabii ki
Ama bazı kadınlar buna inanıyor biliyorsunuz değil mi hocam?
inanıyorlar. Evet, maalesef ki inanıyorlar. O da onları zayıflatıyor. Belki de bunları...
Zayıf kolayına mı geliyor acaba? Zayıflatmaktan ziyade kadın mesela şey yapıyor musunuz bazen?
Ama kadın kolayı seçmiyor normalde. Yani kolay olsaydı kadın doğurmazdı. <laughs> Değil mi? Yani bence eğitimle alakalı bu işler.
Şimdi ben eğitimli bir kadınım. Yüksek lisansımı falan da yapmışım. İşte beni babasız büyümüş, anneyle büyümüş, üç tane çocuk büyütmüş, güçlü bir kadının çocuğuyum.
Ne güzel.
Ama bazen ben de şey de oluyor böyle, aman diyorum ki bu kadar feminist olmaya <laughs> gerek yok. Ataerkil olayım. Hani kadınım ben ya, evimde oturayım falan moduna bazen sokuyorlar. Mesela bunu düşünce sizde yapılıyor mu bazen?
Hayır, hayır. Bu tamamen tabii ki yetişmeyle alakalı. Yani ben bir eğitimci babanın kızıyım.
Hı hı.
Hatta köy enstitüsü mezunu bir babanın kızıyım ve öğrencisiyim aynı zamanda.
Bizde şöyle bir şey vardı. Babam kesinlikle cinsiyet ayırmazdı. E, dört kız kardeşiz. Gerçi bir abimiz vardı, rahmetli oldu ama abim sağkendi. E, babam e, kızlarımı okutacağım. Yani ceketimi satarım yine kızlarımı okuturum diyordu. Çünkü toplumları eğiten annedir, kadındır yani. Kadın eğitimliyse toplum eğitimli olur. Hiç öyle rahata bakmazdık. <laughs> Yani ben öyle düşünmedim. Yani kolaycılık olur ya. E, mücadeleci.
Özünde çalışkan, tamam mı? Bazen o kadar çok yılıyoruz ki, yıldırılıyoruz yani.
Yıldırılıyoruz diyelim. Yani yılmıyoruz, yıldırılıyoruz her bağlamda yani.
Peki bununla ilgili bir çalışma yapacak mısınız? Yılmak istemeyen kadınlar ama yıldırılan kadınlar.
<laughs> Ya işte ne yapabiliriz ve hep kafa yoruyoruz. Da öyle şimdi aklıma gelmedi.
Bir kadınlar matinesi diye bir şey furya çıktı Yalova'da, ona nasıl bakıyorsunuz hocam?
Ben oldum olası kadınlar matinesine pek sıcak bakmıyorum. Mecbur kalmadıkça da katılmıyorum.
Kadını bir oynatma söz konusu, farkındasınız değil mi?
Evet.
Bayağı bir yayıldı. Çünkü son bir ayda beş altı tane mi on tane mi ne kadınlar matinesi oldu ve hepsi göbek atıyor.
E,
Yani kadın göbek atan değildir arkadaşlar.
Değildir. E, tamam e, tabii ki siyasi.
Bu da bir siyasi mi sizce?
Kadınlar e, sadece belli rolleri e, üstlenmeli. O rolleri de tabii ki belirleyen eril bir sistem, eril bir düzen yani. Sen işte evde çocuk doğuracaksın, çocuk bakacaksın. Biz istersek size eğlendiririz de, ruhsal anlamda mutlu olmanızı da sağlarız. Yani ne gerek var, siz yormayın kendinizi, çalışmayın, hatta para kazanmayın. Ben kazanır, size bakarım. Yani bir <laughs> kolaycılığı bunlar politize ederek, yani o sizi kalıba sokarak yönlendirmeye çalışıyorlar.
Yani kadınlar matinesine kadınlarımız lütfen gitmeyin. Kadınlar oynayan bir varlık değil. Yani eğlenmek istiyorsanız eğlenin, o ayrı.
Eğlenin tabii ki, o sadece bir cins olarak değil, eşiyle eğlenebilir, farklı eğlence yöntemleri var, dans kulüpleri var ya da evinde dans edebilir ya da sokakta dans etsin keşke. Kalıba sokmaya çalışılıyor. Yani bu sanattan, siyasete ya da işte ekonomide, her şeyde kadını bizim kalıplarımızda ancak hareket edebilirsin. Onun dışındakine izin vermiyoruz tavrı var. Bunu açık açık dillendirilmese de yasalarla ya da toplumun baskısıyla, mahalle baskısıyla sizi bir klişeleştiriyor, bir kalıba sokuyor. Kadın şöyle giyinir, böyle edepli olmak zorundadır. Edep kime göre, neye göre, şöyle olmalıdır, işte böyle olmalıdır. O kalıplara girmeyenler de maalesef feminist ve anarşist <laughs> oluyorlar <laughs> toplumun nazarında. Ama biz öyle mi düşünüyoruz? Öyle düşünmemeliyiz. Kadın her yerde olmalı, olmak zorunda ve olacak. İster meydanlarda, ister evde, her yerde. En temelden en tavana kadar Özellikle de siyasetin mutlaka mutlaka içinde olmak zorundalar. Çünkü yasa yapıcılar sadece erkeklerden oluşmamalı. Kadınlar kendilerine ne yaraşıyorsa, kendi hakları neyse onları birebir masaya yatıran insanlar olmak zorundalar.